Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla değerli kardeşlerim. Bugün nişanlılıkla ilgili merak edilen bir konuyu samimi bir dille konuşalım. Nişanlılıkta dini nikah geçerli midir ve nişanlılar birbirine yakınlaşabilir mi? Kadın olarak bu soruyu duyunca hem kendi nişanlılık zamanımı hatırladım hem de dinin bu işe bakışını size en içten haliyle anlatayım. Nişanlıyken din nikah kıysak mı diye düşünmüştüm. Ailemle konuşunca öğrendim ki evet, dini nikah geçerli ama bazı şartlar var. Mesela iki şahit önünde kabul ettim dersen nikah sahih oluyor. Benim nişanlım o zaman böylece helal oluruz demişti. Haklı, çünkü nikah kıyılırsa birbirinize helal oluyorsunuz. Ama dikkat, bu nikahı gizli tutmak ya da resmiyete dökmeden sadece dini nikahla yetinmek riskli. Ben olsam ailelerin rızasını alır, resmi nikahı da garantiye bağlardım. Dinimiz işin açık ve sağlam olmasını seviyor. Peki yakınlaşma meselesi? Dini nikah yoksa nişanlılıkta birbirinize hala yabancısınız. El ele tutuşmak, sarılmak, öpüşmek caiz değil. Ben nişanlıyken mesafeli dururdum çünkü harama girmek istemedim. Ama nikah kıyıldıysa iş değişiyor. O zaman eş sayılırsınız, yakınlaşmanız helal. Yine de ben derim ki resmi nikah olmadan fazla samimiyete girmeyin. Mesela bir arkadaşım dini nikahla evli gibi yaşadı. Sonra ayrıldılar, ortada kaldı. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Önemli bir nokta daha, nişanlılık evliliğin provası değil. Nikahsızsam sınırlarımı korurum. Nikah varsa yine de mahremiyete dikkat ederim. Çünkü toplumda yanlış anlaşılabilir. Ben hep içim rahat olsun dedim. Kısacası nişanlılıkta dini nikah geçerli ama sağlam yapın. Nikahsız yakınlaşma olmaz. Nikah varsa helal. Aileleri işin içine katın, acele etmeyin. Umarım aklınız netleşir. Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum, selam ve dua ile.